Biz geldik. Merhabayın canlarım. Nasıl ama? Mükemmel bir balkon değil mi?
Çok güzel oldular. Güzel aç, açtıkça çok güzelleşiyorlar.
Çok güzel oldular anne, evet. Bakın. Hava bugün bulutlu. Gördüğünüz gibi.
Çek çiçeklerim top top açmış.
Çekiyorum anne, çekiyorum.
Bak şu da açmış Eda, bak bak bak. Geçen sene açmadıydı, hatırlayın mı?
Aa evet.
O düzeltti kendini.
Demek ki bu aylarda açıyorlar.
Yok, onun toprağı iyi değildi. Hazır toprak iyi değil çiçeklere.
Şu çok güzel olmuş. Baksana anne.
Bu mu?
Evet.
Bunu ben bir yerden almıştım.
Çok şeker. O üstündeki de çok güzel. Bak. Evet. Burada da kuş yuva yapmış.
Üç tane yumurta var orada.
Üç tane yumurta var. Bu kız ana ne ara yapmış bunu be ya? Bak. Kurban olduklarım.
Kahvemizi içelim, açık bir yorgunluk kahvesi içelim. Evet, bugün havalar da bozuk.
Evet Sultiş, ne olmuş havalara bugün? Ay.
Sanki yağmur yağacak.
Hadi gelin hep birlikte içelim.
Canlarım, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz kardeşlerim, bacılarım, analarım, kardeşlerim?
Baksana ne güzel oldular.
Bizi sorarsanız elhamdülillah biz iyiyiz canlarım. Birazcık ana kız bir kahve içelim şu balkonun güzelliğinde. Öyle.
Şaşarmaya geldik.
Şu çok güzel açıyı. Bunu ben nereden aldıydım fidesini istedim ben.
Mükemmel, evet. Gördünüz mü balkonumuzu?
Çok güzel.
Nasıl balkonumuz? Güzel değil mi?
Ağzını yediklerim. Ağzını. Ne güzel de kokuyla.
Tamam.
Çok
Yeşillik
Getireceğim ben onu.
tatlılar kız.
yanındaki gelin.
Aynı Yusuf gibi çiçek bunlar da. <laughs> Bakarsan demiş bağ olur, bakmasan dağ olur kardeşlerim.
Bakmazsan daha olur demiş tabii.
Ee, uğraşayım işte ben de bunlarla. Kalktığım zaman bakayım böceğine, kurumuş dallarına. Sulayayım.
Yaptık balkonumuzu, şaşarttık, buraları kopardık.
Evet.
Sultan Güneş ablacığım, Mihrican ablam, Günaydın ablam, İklimsim, canım moderatörlerim, onun dışındaki tüm abonelerim, canlarım, bir tanesiniz.
Evet. Sultan Güneş, Mihrican Hanım, Günaydın Hanımcığım, ee, İklimsi Hanımcığım.
Allah hepinizden razı olsun. Moderatörlerimize selam olsun öncelikle.
Sizin dördünüzü de çok seviyorum.
Çok gerçekten yanlış anlamayın arkadaşlar, çok zor işleri.
Çok seviyorum. Allah sizden razı olsun. Hiç bizi yalnız bırakmadınız. Sizinle başladık.
Bu da baklavamız.
Yenmez. Ben şimdi yesim yok ama.
Dursun bakalım.
Canlarım benim.
Dur ben bunu götüreyim.
Siz olmasanız biz yokuz.
Afiyet.
Siz olmasanız biz bir hiçiz. Siz bizi yücelteceğiniz. Bizi yücelten de sizsiz, kaldıran da sizsiz canlarım.
Ay balım, gül balım. Valla videolar size emanet. Umarım izliyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur, yorum atıyorsunuzdur. Ee,
Abone olmayanlar abone olsun bize. Kardeşlerim.
gerçekten videolarımızı size emanet ediyorum. Ee, biz emek verdik, çekiyoruz. Her şey sizin elinizde. Yükseltirseniz de siz yükselteceksiniz.
Evet. Her şey sizin elinizde canlarım.
Biz elimizden geleni yaptık.
Bizi yüceltin canlarım.
Yapmaya çalışıyoruz.
Siz varsanız biz varız. Siz bizi beğenmeseniz biz çeksek ne olacak videoyu?
Yani çeksek ne olacak, bir anlamı yok.
Kardeşlerim abone olun derken yani mecbura koymuyorum, rica ediyorum. Abone olun bize, beğeni atın. Can kardeşlerim. Biz bir aile olduk. YouTube ailesi olduk. Ee, kardeş bacı olduk hep.
Evet,
Allah ne muratlarınız varsa versin canlarım.
Yusuf gelme alacığım buraya. Feride. Üstüne bir şey giy gel, bu şekilde gelme buraya alacığım.
Penye giymeden gelmek yok.
Ben yeni giy öyle gel hadi alacığım.
Gel.
Kutunu getirdim, çok tatlı.
Evet canlarım öyle.
Bugün ben Yusuf'u dışarıya çıkarttım. Annemlerle çarşıya gittik.
Şunu değiştireyim de geleyim.
Tamam. Çarşıya gittik. Soğuk çek herhalde, sıcak geldi. Çarşıya gittik, Yusuf'u götürdük. Ee, sonra öğretmenleri aradı, okula çağırdılar.
Öyle.
Apar topar okul. Gel yanıma otur sen de.
Pilavı da ıslat, tava yanıyor.
Getir sandalyeyi, o da yanıma otursun. Tamam otur.
Anne, come te bene.
Kıt, kıt.
Anne, te fa bene.
Koluna ne yaptın?
Benim erkeğim de ottu buraya. Cice ne?
Dövme yaptı.
Anne, te fa bene.
Koluna ne yaptın Yusuf?
Hadi arkadaşlara merhaba yap.
Ana dövme yapmış koluna. Bir daha yapmayın Feride bak.
Arkadaşlara merhaba yap. Hadi, hadi babaanne.
Şey dövmesi o. Yapıştırma. Çıkıyor bir kahve, bir güne çıkar.
Anne versene.
Ama şarjda vereceğim, bekle.
Ama nasıl örtmek tövbe estağfurullah.
Arkadaşlara merhaba yap önce. Hadi.
Anne ver kumandayı.
Kırdın ya oğlum. Ne kadar meraklısınız siz bir şey kırmaya ya.
Çocuk sevmeyi bırak da azıcık şunlarla ilgilen kız.
Neyine? Ana.
Arkanı dön bir de kameraya otur.
Ana.
Babaanne, tabii derim.
Geliyorum aşkım, geliyorum.
Tamam anne şarja takar babaanneciğim.
Yusuf biraz ileri al bence. Sen çok gözükmüyorsun öyle.
Dur, dur, dur.
Ne yapayım?
Azıcık ileri alın. Tamam bekle, annen getiriyor alacığım.
Feride alsın ben.
İşte biz ağız tadı yana kız böyle kahve içelim.
Kımıldayacak halim yok.
Yusuf'tan kaynak.
Tut da bakayım.
Yusuf'tan bir video çekemiyoruz ki. Yusuf hiç susmaz. Feride şu Yusuf'un sandalyesini az dibe al.
Dur ama bak televizyon bardaklarını.
Anne tut teyzene.
Ben nasıl geleyim ama?
Annemi görüyor mu tam kamera? Bak bakalım.
Anne tut teyzene.
Rüzgara bak, kamera için bunlar konuşuyor.
Anne birazcık daha yaklaştır masaya.
Yanına yapamayayım işte, Yusuf'u yanlaman lazım.
Babaanne internet teyzene.
<laughs> Gitmez
Açık dondurayım da.
Bizi konuşturmuyor, gördünüz
gitmez.
Dondurun.
mü?
Gitmez internet.
Dondurun.
Arkadaşlara söyle.
Kuzucuklarım.
Bir dakika. Hah, başla.
Evet kuzucuklarım. Yusuf'u gördünüz. Yani <laughs> huzur vermedi bir türlü. Biz de bölmek zorunda kaldık. Götürdük içeri, annesi aldı. Şimdi yemeğini yiyor. Ee, Yusuf kamerayı sevmiyor. Bize de çekim yaptırmıyor. Niçin böyle yapar bu kızdan hiç bilmem. Sevmiyor yani. Ama onun dışında e, konuya dönersek buradan herkese çok teşekkürlerimizi iletiyoruz tekrar. Sizi çok seviyoruz. Ee, dediğim gibi videolarımız önce Allah'a sonra size emanet. Ee, biz emek verdik, size ilettik videoları. Yükseltmek de sizin elinizde, bırakmak da sizin elinizde.
Arkadaşlar e, zor bir çocuk Yusuf gerçekten. Hani videoları çeker videoları çekerken canlarım çok zorluklar yaşıyor.
Yani bu videoyu kapattık ama ondan burası ayağa kalktı yani. Mahalleyi kaldırdı yani. Evet.
Ee, evde çekmeye çalışıyor. Yusuf'un bağırtısı mahsus yapıyor, bilerek yapıyor. Can kardeşlerim, evde de biraz zor oluyor video çekmek.
İstemiyor yani, ilginin onun üzerinden başka bir yere dağılmasını istemiyor.
Aynen. Dağ bayır gideceksin öyle anca Yusuf'suz.
Ya da Yusuf uyurken anca.
Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Öbür türlü yani Yusuf her türlü müdahale etmek istiyor yani, onu söyleyeyim.
Allah yardımcımız olsun. Çok zor bir çocuk. Allah'ım
İlgiyi hep üstünde istiyor.
ee,
Ya tüm ben e, bu şekilde gerçekten çocuğu olan annelerin e, Allah sabır versin yani, gerçekten zor.
hidayet versin. Yani zor. Yine bizimki tek başına uğraşmıyor. Biz hep birlikte uğraşıyoruz.
Ama tek olsaydı uğraşamaz yani.
Tek olsa annesi hiç şey demez yani. Yani hiç hiç.
Yemin ederim nasıl bağırdıysa mahalle ayağa kalktı. Neyse Allah'tan mahalle Yusuf'u biliyor. O yüzden çok da sıkıntı olmuyor ama
Bir doktora götürmemiz lazım onu. Hatta şey raporunu da istediler şeyden. Bir an önce raporunu yapın götürün dediler.
bak şu anda da bağırıyor. Hala bağırmaya devam ediyor.
Heyete girmemiz lazım. Hem de ilaç yazdırmamız lazım.
Onun dışında biz iyiyiz. Dediğim gibi bugün aslında sinirli biraz. Neden sinirli onu da söyleyeyim. Bugün ben onu dışarıya çıkarttım. Çarşıya gittik hep birlikte biz. Ee, şu palmiyeyi düzelt anneciğim.
Ders neresi?
Dersi yarındı. Öğretmenim de aradı. Dersi bugün alalım erken dedi. Hemen iki saat dersi var bugün. Çarşıda parkta oynarken hemen gelip
Dersi yarın da onun. Hazırlıklı değildik okula.
hemen gelip e, apar topar aldılar. Alınca da ben hadi gidiyoruz, araba geldi, eve gidiyoruz falan diye götürdüm şakadan. Annesiyle arabaya bindirdim. Ben arabaya binmedim. Oraya gittiğimde kıyameti kopartmış. Derste çalışmamış.
Okulda
Zaten geri bir geldik. Geldiğimiz gibi kapıda bize bir Hırpaladı.
Çöp kovalarını filan okulda hep sınıfta fırlatmış. Ne varsa kaldırmış kaldırmış atmış.
Hepsini mi atmış Feride?
Yok, bir hocanın sınıfında yaptı. Kübra hocanın sınıfında mal.
İlk girdiği derste mi?
Yok, ikinci girdi derste. İlk girdi öğretmen onu zaten hemen sakinleştirdi. Hadi oğlum gel satranç oynayacağız, ders yapmayacağız diyerek öyle alıp götürdü. Ama ikinci öğretmen öğretmen de yaptı ne yaptıysa.
Konuşmak istemiyor.
Çünkü sıkıldı.
Dil, dil terapisi.
Kübra Hoca dil terapisi olduğu için
O, o da daha yeni aldı. Bayağıdır almıyordu.
Ha, konuşmak istemediği için yapıyor.
Hı hı.
konuşmak istemiyor kardeşlerim. Yani her şeyi biliyor, bilmediği bir şey yok ama konuşmaya sıra geldi mi konuşmuyor.
Aslında konuşabiliyor bu arada.
Dil terapisinde de bugün sınıflar hep dağıtmış, çöplerini atmış sınıfların yerlere. Neden böyle yapıyor anlayamayayım.
Gerçekten çok zor yani.
Gerçekten yardıma ihtiyacımız var.
Atipik otizmli bir çocuk gerçekten çok zor. Ee, zor yani. Bilmiyorum. Yani üç gece gündüz bu şekilde kriz geçirebiliyor.
Allah yardımcımız olsun.
Ee, ama artık bütün herkes alıştı zaten ona. Tosunum ana, anamın gene uykusu geldi.
YouTube da alıştı artık ona.
Şaşardı.
<laughs> YouTube da alıştı. Onun çenesine canlarım.
Şaşardın mı akraba?
Hani belirli bir yaşa doğru geleyim kardeşlerim. E, bünyem, kafam götürmüyor artık.
Gerçekten öyle oluyor ama.
Götürmüyor yani, eskisi gibi değilim.
Sessizlik istiyor insan bir süre sonra değil mi? Bir huzur istiyor.
Belirli yaştan sonra bir sakinlik istiyor insan.
Ses kabul etmiyor.
Kafa kabul etmiyor canlarım.
Önceden neşeyle yaptın, bağırarak çağırarak söylediğin şeyleri yapamıyorsun. Yani en ufak bir ses olduğun zaman hemen hemen kaçasın geliyor.
Aynen.
Ben mesela öyleyim.
Senin daha yaşın kaç kızım?
Ben şu anda öyleyim mesela, istemiyorum. Ben hep böyle şey yani, daha sakin. Yaş oturdukça herhalde daha sakin insanlar daha sakin şeyler istiyor hayatta.
Bünyem kaldırmıyor kardeşlerim. Her şeyi gördüm. Şimdi de bu çocukla imtihan oluyoruz. Şaşırttım gerçekten, kafam götürmüyor.
Şaşarttın mı?
Tansiyon var bir yandan, kalp rahatsızlığım var bir yandan. Evin geçim derdi var, evin işi var, evin işi bitmiyor kardeşlerim.
Valla gerçekten ev işi bitmiyor ya. Her gün ev temizliyoruz.
Hı.
Her gün temizlik yani her gün.
Ertesi gün yine aynı, ertesi gün yine aynı.
Ki eminim bak herkes aynı bizim gibidir. Yani ben hani sadece biz diye demiyorum.
Bu bina eski bina, öbür, öbür evde durduğumuz evde böyle değildi.
Hayır hayır, bence şöyle düşünüyorum ben. Herkes aynı zorlukları bizimle yaşıyordur. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Yani bütün kadınların, yani kadınlara da hani çalışmıyor, işleri getiriyor diye bir şey yok.
Aynen.
Bence kadınlar aslında en çok yükü taşıyorlar.
En çok evet, emekçi kadınlar.
Çünkü kalkıyoruz aynı yere günde iki kez tekrar süpür. Aynı bulaşığı günde üç kez tekrar yıka.
Çamaşır yıka, katla, ütüle, yatak topla.
Hele çocuk varsa
Bunlar bitmiyor kardeşim ya. Bulaşık topla, yemek yap, bitmiyor, bitmiyor. Ertesi gün yine aynı şey, içtima.
kıyamam kız. Size kıyamam akrabalarım. Onun dışında biz mutluyuz. Bir sıkıntımız yok değil mi?
Yok ya, ne sıkıntımız olacak?
Sadece annemin uykusu geldi gene.
Biraz
Şaşardı akrabam.
Ama çiçeklerimiz çok güzel. Bu sene.
Kusura bakmayın arkadaşlarım. Ben böyleyim işte. Ben uyu, günde uyumam lazım. Uyumayınca kafayı toparlayamayayım.
Yani şu an video olmasa annem çoktan uyumuştu. Bir de şeyi söyleyeceğim anne, çok güzel değil mi ya? Baksana.
Hmm. Bu karanfilin başka rengini bulamadım. Var da
Başka rengi yok mu? Moru vardır belki ama bulamadık. Bak çürüklerini şöyle küçük küçük alın ki şey olmasın.
var var. Kırmızı, koyu kırmızı var. Şundan da var. Mor, şu kırmızıdan da var.
Çok güzel açtı çiçekleri, öyle böyle değil. Balkonu çok sevdiler. Ee, bu salkımların aslında ara ara temizlenmesi gerekiyor. Var. Şimdi bu salkım, bu salkımların özellikleri de şöyle arkadaşlar.
Kendi dökülüyor. Bir şey yok ondan. Bak açmaya durdular.
Ha, bu biraz kendinden geçmişti ama açmaya başladı.
Geçmedi.
Salkımların uçlarında çürüyenler var ya, onları böyle tek tek almamız gerekiyor aslında daha verim verebilmesi için.
Yok.
Temizlemediğin zaman da köreliyormuş, öyle görünüyor.
Hayır hayır, bunlar öyle değil.
Dökülüyor mu bunlar?
Bunlar kendiliğinden dökülüyor. Bak tohum yapmış.
Tohumlarını sakla da bir dahaki sene ekelim bunu.
Bunun tohumları olur mu acaba ki seneye?
Ne çiçeği ki bu?
Ben hiç bilmiyorum hiç.
Ama çok güzel baksana. Fıstık gibi oldular ya.
Şu hediyenin verdiğinin benzeri işte bu.
Balkonumuz çok güzel gerçekten yani. Biz her sene her yaz buradayız. Normalde Yusuf buraya şey koyuyor. Ne yani onun adı? Havuzu var.
Havuzu koyuyor.
Havuz dolduruyoruz biz ona yazın. O burada oynuyor.
Her zaman değil de
Suyla çok oynuyor Yusuf. Ee, bu sefer ne oldu?
aşağıya su kaçırıyor bir sefer işte bak.
Her tarafı su gidiyor işte.
Ona işte balkonu yaptırmamız lazım. Ev sahibine söyledik ama ev sahibi biraz parça harcamayı sevmiyor.
İşte.
İlla ki yaptırılacak adamın evine su gidiyor yani. Kiradan keserim ya. Söyledim ben kiradan kesildi deme. İşte bir daha fikri değişmediyse tabii ki de.
Zor gerçekten. Ee, hayat zor ama mutlu olmayı bilmek gerekiyor. Biz de mutluyuz. Bir şekilde tekrar hayata tutunmak için mutlu olmak zorundayız. Gayet de mutluyuz.
Aynen. Aynen canım.
Bazen olacak, bazen kötü olacak, bazen iyi olacak ama hayat bir şekilde devam edecek yani. Kimse, herkesin hayatı böyle.
Ya herkesin hayatında bir sıkıntı, zorluklar vardır tabii ki de.
Yani tek anlatabileceğim şey şu size, yani şu balkonda bu verimi alabilmek o kadar mükemmel bir şey ki anlatamam.
Hep bizde değil.
Aşırı bir huzur var o balkonda.
Evet.
Yani burada tek başına sabaha kadar oturuyor yani. O kadar güzel ki çiçeklerin kokuları hepsi ayrı ayrı birbirinden güzel.
Şunların güzelliğine baksana.
Çok geri gittim bence diye düşünüyorum.
Yok yok. Hep gözüküyor.
Yani aşırı güzel arkadaşlar. Benim bir tane çiçeğim vardı ama ne yaptın onu? O ne oldu?
O olmuyor daha oraya diktim aşağıya mı? Olmaz.
Telgraf olmadı mı?
Ee, o çiçek çok güzel açıyor anne. Küpe çiçeğin de bak orada şey olmuş.
Neye çok önem verirsen çok önem, o çiçek şey.
O çiçek bende evet başka oluyor.
Çok önem vermeyeceğim. Bak şuna çok önem vermedim. Bunu ben bir yerden aldım ama hatırlamıyorum. Birinden almıştım.
Çok güzel baksana ya.
Dal olarak geçen sene aldım. Ama çok güzel açıyor. Açmış halini gördüm demek ki. Bunlar da güzel. Bak bu Almanca çiçeği değilsin sen.
Almanya'dan geldi bu.
Ee, bu daha güzel duruyor bundan. Kocaman kocaman.
O bak onların yaprakları zaten farklı Alman çiçekleri. Alman sardunyası.
Bunlar değişik bak. Bunlar böyle güzel açmıyor bunlar gibi.
Dur biraz yakınlaştıralım da herkes görsün. Ben zaten gözüktüğüm kadar gözüktüm. Hatta ben biraz hanımı göstereyim. Şaşarsın. Çiçeklerini anlatsın size. Hadi bakayım. Gelin bakayım.
Neyini anlatayım ya?
Bak şu çiçek arkadaşlar.
Bu çiçek işte ben buradan bir yerden aldım. Kimden aldığımı hatırlamayayım. Dal almıştım bunu geçen sene.
Baksanıza tomurcuklarına bakın bakın. Açıyor bak.
Bunu da dal aldım bir yerden. Bu biraz söndü.
O çok güzel değil evet.
Şu Alman çiçeği diyorsun ama.
Alman çiçeği. Baksana bak tomurcuklarına bak bak. Allah'ım neler yaratıyor ya.
Bunu kediden aldım. Kedinin çiçeği bu.
Kedi değil anne dedi.
Neyse işte. Ha bu çiçeğin adını bilmeyeyim işte.
Baksana.
Bunun adı ne bilmiyorum. Kışın olayım mı olmayayım mı onu da bilmiyorum.
Demek istediğim şey şu arkadaşlar. Şunlar var ya. Şu eskiyenler var bak. Bunları böyle alacaksın. Ki yerini açsın yani. Şu çiçek de arkadaşlar salkım bir çiçek.
Şuradakiler de çok güzel açtı.
Değil mi anne? Bu da salkım bir çiçek.
Hı hı.
Bakın tomurcukları da var bak.
O sakız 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 sardunya o.
Bak. Tomurcukları var.
O sakız sardunya. O çok pahalı bir çiçek.
Açacak. Bu da küpe çiçeğimiz.
Şimdi al bakalım bunu kaça alacaksın neye gide. Şu da çok güzel ayrı bir sardunya bu da.
Her şey tomurcuk oldu.
Şu ayrı sardunyayı gösterdin mi abi bu şeyi?
Hangi?
Ceylan gözü değil ona. Abi sardunya.
Ben, benim olan mı? Arkadaşlar şu çiçekten bahsetmek istiyorum. Bu çiçeği ben aldım. Çok da seviyordum bunu. Bu hiç açmadı geçen sene. Sadece böyle koca koca yapraklar bıraktı yaptı.
Hazır topraktan oldu o şey yakı çiçekleri.
Ama bu sene nasıl olduysa baksanıza tomurcukları bile açtı yani.
Toprağını değiştirdim ama.
Bu mu dediğin anne? Bu da çok başka bir çiçek baksana.
Oo. Onu da kediden aldım.
Bu da çok başka.
Şunlar kediden değil ama bunlar Alman çiçeği.
Şöyle açayım şeyi de.
Öbürüsü.
Flaşı.
Öbür saksıdaki Alman çiçeği.
Baksana hangisi? Bu mu?
Onlar yukarıdakiler.
Yukarıdakiler mi?
Bu aşağıdaki de şey defterdarlıktan atmışlardı onu çöp kutusunun yanına.
Bu mu? Şu.
Saksıyla he, aldım geldim bak büyüdü.
Şu beyaz da çok güzel baksana anne. Bak bunların hep buralarının temizlenmesi lazım bir an önce. Şunlar eski yapraklar. Bunlar da süsleri balkonun.
Kendi dökülüyor onlar yaprakları.
Kaç dakika oldu?
Evet Sultiş.
Ha.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyi olmaya çalışıyorum.
Bir şey söylemek ister misin arkadaşlar?
Ne diyeyim, bizi izlemede kalsınlar, bize beğeni atsınlar. Bize abone olsun canlarım. Bizi mutlu etsinler. Zor şartlarda çekiyoruz videoları gerçekten Yusuf yüzünden. Bize yardımcı olsunlar, desteklerini bekleyeyim arkadaşlarımın. Ne diyebilirim ki canlarım? Görüyorsunuz işte.
Yusuf zor bir çocuk maalesef arkadaşlar.
Kim o yine geldi?
Çok zor bir çocuk. Şu kapıyı kapatalım. Zor bir çocuk. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Bizden bugünlük bu kadar olsun. Böyle çiçeklerimizi gösterelim dedik.
Allah'a emanet olun canlarım.
Kendinize çok iyi bakın.
Bize destek vermeyi unutmayın canlarım. Allah'a emanet olun. Ee, bütün kardeşlerime, bütün Türkiye'ye, bütün yurt dışına, bütün gurbetçi ailelerimize selam olsun.
Türkiye'deki tüm kardeşlerimize, tüm abonelerimize, hemşerilerimize, Türk kardeşlerimize, Azerbaycan'a, her yere selam olsun.
İyi kilerimiz, YouTube ailemiz, güzel ailemiz.
Bir yorum gelmiş arkadaşlar.
Ne yorumu?
Niye sadece yurt dışına selam söylüyorsunuz diye.
Hayır, yurt.
Onunla alakası yok. Biz Türk kardeşliği, yani bizimle Türk kardeşliği yapan herkese selam yolluyoruz.
Ondan değil. Biz gurbetçi olduğumuz için, gurbetçinin halini anladığım için kardeşlerim, gurbetçilik çok zor.
Onlar da gurbetçi olduğu için.
E, yeminle çok zor. Yani bak biz burada İstanbul'da, Tekirdağ'da, Samsun memleketimiz ama onlar daha uzaktalar. Türk Türk değiller, değil etrafları. Onun için yurt dışına çok ağırlık vereyim. Kendimden bileyim. Gurbetçilik zor olduğunu ondan canlarım. Yoksa hiçbir nedeni yok canlarım.
Aynen öyle. Umarım her şey çok güzel olur değil mi? Süt daha da güzel olur her şey.
Evet, inşallah güzel yarınlara Allah'ım Rabbim nasip etsin.
Evet, biz böyle hiç... Evet. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi beğeni, yorum yapmanızı çok bekleriz. Videomuzu size emanet ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekirdağ'dan herkese hayırlı akşamlar.